F bir Haberler'den herkese merhabalar. Ben Batuhan Akar. Bugün sizlerle birlikte iki bin yirmi beş sürücü kadroları tahminlerimizi konuşacağız. Bu tahminler okuduğumuz haberlerden çıkarımlarımıza dayanıyor. Farklı görüşleriniz varsa yorumlara yazmanızı rica ediyoruz. Kadrolar kesinleştikten sonra tekrardan değerlendirme yaparız. Videoyu beğenip kanala abone olduysanız tahminlerimiz başlıyor. iki bin yirmi iki kurallarını en iyi anlayan takım olan Red Bull'da iki bin yirmi beş sezonu için sürücü kadrosunda bir değişiklik beklemiyoruz. Horner ve Marko arasındaki güç savaşı sırasında özellikle baba Verstappen oğlunun ayrılabileceğine dair bazı imalarda bulunmuştu. Ancak Max Verstappen takımda mutlu olduğunu ve kalmak istediğini söyledi. Bu yüzden Verstappen cephesinde işler tamam gibi. Takımdaki ikinci koltuk için biz Sergio Perez'in devam edeceğini düşünüyoruz. Sergio Perez şu anda yarış kazanabileceği bir araçta olmaktan ötürü mutlu. Çok ciddi bir düşüş yaşamazsa koltuğunu korumakta zorlanmayacaktır. Tek pürüz anlaşmanın süresi konusunda olacaktır. Sergio Perez yaptığı açıklamada iki senelik bir kontrat istediğini söyledi. Red Bull ise iki bin yirmi altı sezonunda Alex Albon'u takıma geri döndürmeyi düşünüyor. Küçük bir kriz yaşansa da Perez'in bir senelik kontratı kabul edeceğini düşünüyoruz. McLaren'e de bu noktada pas geçiyoruz çünkü takım sürücü kadrosunu zaten oluşturmuş durumda. Mclaren sezonu Oscar Piastri ve Lando Norris ile girecek. İngiliz ekibi Lando Norris'i geleceğin şampiyonu olarak görüyor. Norris de şu ana kadar takıma bağlılığını göstermiş durumda. Norris iki bin yirmi altı kural değişimindeki durumu görmeden takımdan ayrılmak istemeyecektir. Ancak iki bin yirmi altıda da yarışlar kazanabileceği bir araç verilmezse ayrılık gündeme gelebilir. Takımın diğer pilotu Oscar Piastri ise zorlu bir sürecin sonucunda kendisine Formula bir koltuğu bulmayı başarmıştı. Genç sürücü şu ana kadar gerçekten çok iyi iş çıkardı. Çaylak sezonunda sprint yarışı kazanmayı başardı ve şampiyonluk kumaşının olduğunu herkese gösterdi. Tecrübe kazandıkça Lando Norris de pist üzerinde de kapışmaya başlayacaktır. Mclaren gerçekten çok iyi ve çok genç bir kadroya sahip. Scuderia Ferrari'de sürücü kadrosunu erkenden açıklayan takımlardan biri. İtalyan ekibi sezona Charles Leclerc ve Lewis Hamilton ile girecek. Charles Leclerc son dönemde biraz düşüş yaşasa da kariyerinde imza galibiyetler almış bir isim. iki bin on dokuz Monza kesinlikle bunlardan biri. iki bin yirmi iki sezonunun başında da Max Verstappen ile adeta tek başına mücadele etmişti. Ancak zaman zaman yaptığı hatalar sorgulanmasına yol açıyor. Yeni takım arkadaşına karşı da kesinlikle iyi bir başlangıç yapmalı. Yeni takım arkadaşı demişken sezonun hatta belki de tarihin en özel transferlerinden birini konuşalım. Lewis Hamilton uzun yıllar süren birlikteliğin ardından Mercedes'ten ayrıldı ve İtalyan ekibinin yolunu tuttu. Mercedes'in sorunlarını bir türlü çözememesini düşünürsek kesinlikle mantıklı bir karar gibi duruyor. Lewis Hamilton'ın da Ferrari ile şampiyon olma isteğini de düşünürsek kesinlikle çok iyi bir sürücü kadrosuna sahip olacaklar. Bu ikilinin mücadelesini de görmeyi iple çekiyoruz.
Gelelim iki bin yirmi altı sezonunda Formula bire giriş yapacak olan Audi takımına. Stake'in iki bin yirmi beş kadrosu aslında Audi'nin iki bin yirmi altı kadrosunu oluşturacak. Alman devinin en net şekilde istediği sürücü ise Carlos Sainz. Carlos Sainz kariyeri için gerçekten çok iyi bir başlangıç yaptı. Şu ana kadar Leclerc'ten daha iyi gözüktü ve bu durumda tüm takımların dikkatini çekmiş durumda. Carlos Sainz ile Mercedes de ilgileniyor ancak uzun yıllık kontratı verecek takım Audi olacaktır. Carlos Sainz'ın babasının da Audi ile çok iyi ilişkileri var. Bu sebeple bu anlaşma çok mümkün gözüküyor. Carlos Sainz'ın yanı sıra Stake'in Nico Hulkenberg ile de anlaşmasını bekliyoruz. Hulkenberg Haas ile çok iyi bir performans gösteriyor. Kevin Magnussen'i de geride bırakmış durumda. Alman sürücü hedefleri küçük olan Haas'tan ayrılıp Audi'nin büyük projesine dahil olmak isteyecektir. Anlaşmanın olmasının önünde de pek bir engel gözükmüyor. Stake takımı Bottas ve Guan Yu Zhou ile de devam etmeyi düşünmüyor. Bottas özellikle pist dışındaki olaylarla fazla ilgileniyor gibi gözüküyor. Ondan beklenen üst düzey performansı istikrarlı bir şekilde gösteremiyor. Guan Yu Zhou ise hali hazırda zaten paralı bir pilot. Aslında onunla iki bin yirmi dört sezonunda da devam etmeleri pek beklenmiyordu. Çinli sürücünün Formula birdeki son senesi olması çok muhtemel. Gelelim bu sezonun hayal kırıklığı yaratan takımı Williams'a. Williams takımının artık Logan Sargeant'ı kovması gerekiyor. Takım patronu Mick Schumacher'e karşı Logan Sargeant'ı tercih etmişti. Ancak bu tercih kesinlikle kötü duruyor. iki bin yirmi beş sezonunda da Logan Sargeant'ın devam etmesi pek mümkün gözükmüyor. Sargeant'la ilgili en büyük problem sürücünün bir türlü gelişemiyor olması. Amerikalı sürücü benzer hataları yapmaya devam ediyor, hatasız bir hafta sonu geçiremiyor. Williams'ın bir sürücüsü kesin olarak belli, o da Alex Albon. Takım patronu iki bin yirmi beş sezonu için anlaşmalarının olduğunu zaten açıklamıştı. Alex Albon, Red Bull'da geçirdiği zor günlerin ardından kendisini bulmayı başardı. Şu anda da Williams'a liderlik etmeyi başarıyor. Alex Albon'un yanındaki koltuk için ise en büyük aday Kimi Antonelli. Toto Wolff genç sürücüden büyük bir performans bekliyor. Ancak Kimi Antonelli henüz çok genç ve çok tecrübesiz. Bu ismi bir anda Mercedes'e oturtmaları bizce pek mümkün değil. Çok iyi bir performans gösteren George Russell'ı bile yıllarca Williams'ta süründürmüşlerdi. iki bin yirmi beş sezonu için Kimi Antonelli ve Alex Albon ikilisini görebiliriz. Mercedes'te George Russell'ın sözleşmesi devam ediyor. Ancak yanındaki sürücü konusunda gerçekten ciddi bir kararsızlığa sahibiz. Hatta Mercedes'in takım patronu Toto Wolff'ün de bu noktada çok kararsız olduğunu düşünüyoruz. O yüzden de en iddialı olmadığımız tahminlerden birini burada yapacağız. Bizim tahminimiz iki bin yirmi beş sezonu için Esteban Ocon olacak.
Kimi Antonelli'nin iki sene Williams'ta kalacağını düşünerek Mercedes'in iki senelik bir pilota yöneleceğini düşünüyoruz. Carlos Sainz ise iki senelik bir anlaşmayı kabul etmeyecektir. Bu yüzden de Mercedes akademi üyesi olan Ocon'u iki sene boyunca Russell'ın takım arkadaşı yapmayı düşünüyordur. Son dönemde Ocon'un kariyer adımlarında hala Mercedes'in çok etkili olduğu söylendi. Yani Alpine'de geçen yıllara rağmen Mercedes'e bağlılık göstermeye devam ediyor. Ancak Ocon'un takım arkadaşlarına karşı sürekli sorun yaşaması bu transfer üzerinde bir engel olabilir. Haas takımı için aslında hayal edilen kadro Nico Hulkenberg ve Bearman diyebiliriz. Ancak Hülkenberg'in Audi ile anlaşması durumunda Magnussen ile bir sene daha devam edebilirler. Kevin Magnussen biraz hayal kırıklığı yaratıyor ama iki sürücüsünü birden değiştirme fikri Haas'a ters gelebilir. Diğer koltuğun sahibi ise Bearman olacak gibi duruyor. Genç sürücü takımın çok beğendiği bir pilot. Hatta daha önce Haas ile antrenmana da çıkmıştı. Ferrari ile gösterdiği performans da gerçekten çok beğenildi. Sainz'ın hastalığı sonrasında apar topar bindirildiği Formula bir aracıyla altı puan kazanmayı başarmıştı. Bearman'ın gelecek sezon Formula birde yarışmasına kesin gözüyle bakılıyor. Visa Cash App'te Daniel Ricciardo'nun devam etmemesine kesin gözüyle bakıyoruz. Hatta bir noktada sezon bitmeden bile takımdan gönderilebilir. Yerine gelecek isim ise Liam Lawson olacaktır. Genç sürücü geçen sene çok iyi bir performans göstermişti. Hatta bizce hak ettiği koltuğu da alamamıştı. Ancak iki bin yirmi beşte gridde yer almasına kesin gözüyle bakıyoruz. Yuki Tsunoda konusu ise birazcık karışık. Aslında oraya genç bir sürücü getirip Red Bull için hazırlamaları gerekiyor. Ancak şu anda alttan gelen ve Helmut Marko'nun yüzde yüz güvendiği net bir aday yok gibi. Bu yüzden iki bin yirmi beş sezonuna Yuki Tsunoda ve Liam Lawson ile girebilirler. Birkaç hafta sonunda da Yuki hakkında olumlu açıklamalar yaptılar. Bunlar iki bin yirmi beş sezonu için küçük infolar olabilir. Aston Martin de gelecek kadrosunu erkenden hazırladı. Takım patronunun oğlu unvanıyla Lance Stroll'ün yeri zaten her zaman garanti. Netflix'in Drive to Survive belgeselini izlediyseniz Lawrence Stroll'ün oğlu için ne kadar heyecan duyduğunu ve onu Formula birde tutmaktan ne kadar keyif aldığını görebilirsiniz. Diğer koltukta ise takımı sırtında taşıyan Fernando Alonso'nun durumu aslında tam olarak belli değildi. Ancak yeni fabrika, yeni rüzgar tüneli ve Honda motor anlaşması ile birlikte Fernando Alonso da takımda kalmaya karar verdi. Honda ve Fernando Alonso'nun yıllar sonra tekrardan bir araya gelmesi de gerçekten çok enteresan oldu. Bilmeyen takipçilerimiz için Mclaren Honda anlaşmasında Honda gerçekten çok kötü bir motora sahipti. iki bin on beş Japonya G P'de de Alonso Honda motoru için G P iki engine ifadesini kullanmıştı. Fakat şimdilik buzlar erimiş gözüküyor. Fernando Alonso'yu da aslında ellerinde tutmaları Aston Martin için çok önemli. Çünkü Mercedes'in de Alonso'yu iki senelik bir kontrat önerebileceği düşünülüyordu. Ancak Fernando Alonso Aston Martin'e güvenmeye devam ediyor.
Sezonun en kötü takımlarından biri olan Alpine'e geçelim. Takım iki bin yirmi dört sezonuna tam anlamıyla rezalet durumda başladı ve sürücüleri de araçtan ötürü şu anda çok kötü gözüküyor. Takımın geleceğe dair net kararlarının olmadığını söyleyelim. Bu yüzden de yapacağımız her tahmin tutmamaya çok yakın olacaktır. Ancak konsept gereği bir tahmin yapmamız gerekirse takımın Pierre Gasly ile bir sezon daha devam edebileceğini düşünüyoruz. Pierre Gasly için şu anda boşta bir koltuk yok gibi. Alpine de yıllardır Formula birde yer alan bu sürücüden faydalanmaya çalışacak. İkinci koltuk içinse bizim adayımız Jack Doohan. Doohan şu anda takımın yedek sürücüsü konumunda. Hatta takımla birlikte padokta da kendisini görebilirsiniz. Alpine takımı yeni kurallara odaklanırken alttan çıkardığı bir isimle sezona başlayabilir. Bu hamle alttaki akademi sürücüleri için de oldukça olumlu olacaktır. Mick Schumacher Alpine ile farklı serilerde mücadele etse de Formula bir için ismi pek fazla geçmiyor. Ancak yine de şunu söyleyelim. Takımın geleceği çok belirsiz ve sürücülerle anlaşma konusunda da şu ana kadar çok fazla haber gelmedi. Yani bazı şok gelişmeler de görebiliriz.
Bazı bazı çiçekler bazı topraklarda olmuyor.
Evet dostlar, kendimizi ateşe attığımız tahmin videomuz sona erdi. Sizlerin fikirlerinizi de kesinlikle yorumlara bekliyoruz. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok seviniriz. Katıl üzerinden de bizlere destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Formula bir ile kalın.